Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Oyun Diyarı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere e, YouTube'dan nasıl müzik indirebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle tarayıcımıza giriyoruz arkadaşlar. Buradan e, Google'dan girelim ya da buraya YouTube e, video download gezginler diyoruz arkadaşlar. Buradan gezginlere giriyoruz en baştakine. Buradan şu gördüğünüz e, seçene e, gördüğünüz seçeneğe tıklayacaksınız arkadaşlar. Evet, iniyor şu an. Ben bu sayfanın linkini arkadaşlar size açıklamalarda vereceğim. Ee, indi arkadaşlar. Şuradan girelim. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz buna. Daha sonra burada nereye kaydedeceğinizi soruyor arkadaşlar e, şeyi, uygulamayı. Siz buradan onu seçin. Ben C'ye kaydediyorum. Next diyelim. Ee, next diyelim tekrar. Tekrar next. Şu an kuruluyor. Kuruldu arkadaşlar. Hemen şöyle kendi sayfasına atıyor. Evet, gördüğünüz gibi bu arkadaşlar ee, uygulamamız. Tamam, bunu kapatalım. Şimdi şöyle YouTube'a girelim. Buradan e, herhangi bir film ismi yazabiliriz. Ne yazsam mesela Düğün Dernek yazayım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle mesela seçtiğiniz filmin şu şekilde girip e, şuradaki süresine bakmadan sakın indirmeyiniz. Çünkü e, bazıları fragman oluyor. Şu süreleri kısa oluyor. Boşa indirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Neyse, lafı fazla uzatmadan şuradan arkadaşlar e, sayfanın üst köşesinden linkini kopyala diyoruz. Daha sonra e, bu uygulamamıza gelip YouTube Download'a gelip burada e, şuraya sağ tık yapıştır diyerek download diyoruz. E, daha sonra e, arkadaşlar bu şekilde bu şekilde videoyu indiriyor zaten. Daha sonra indirdikten e, sonra nereye e, nerede nerede izlemek istediğinizi soruyor arkadaşlar. Onu da seçip e, oradan izleyebilirsiniz. Videomuz bu şekilde arkadaşlar. E, abone olmayı, like atmayı, e, bir de videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.